Evet, şimdi dördüncü algoritmamıza geçelim. Sınav notu girilen bir öğrencinin geçip geçmemesi durumu. Hemen bunu yazalım. Tekrardan bir scanner tanımlayalım. Import java.util.scanner diye. Bu şekilde. Sonra buraya gelip yine public static void main string args'imiz dedik. Sonra yine buraya scanner'ımızı input şeklinde tanımlayalım. Sonra buraya yine bir not girin diyeceğiz. Tek not üzerinden değerlendirelim. Bir daha 3 notla uğraşmayalım bence. Bunu öğretmen gireceği için şu şekilde yazalım. Öğrencinin notunu girin. Bu şekilde. Sonra buraya gelip integer not diyelim. Bir saniye. Aynen bu şekilde. Ya notunu değil. Not diyeceğiz. Aynen bu şekilde. Bu dışarıdan yine veri alacağız. Yazdıracak. Notu girecek. Şuraya bir boşluk atalım. Buraya da print yazalım. Sonra alttan yazdırmasın notu. Sonra şimdi biz burada diyeceğiz ki if bizim bir geçer notumuz da olsun isterseniz. Hatta onu direkt tanımlayalım sizin için. Bir daha oradan değer atamayalım. Integer geçer yazalım ki Türkçe karakter olmasın. Not eşittir 50 dedik. Sonra buraya geldiniz. If dediniz. Sonra buraya geldiniz. If not değerimiz büyük veya eşitse, büyük neydi? Buydu. Büyük eşit geçer not ise sout, yani system out println sınavı geçtiniz diyelim. Sonra getirip buraya else kullanacaksınız. Ki değil olma ihtimali de bu şekilde yazılır. Pardon. Şu şekilde. Buraya zaten bir şey yazmayacaksınız. Buraya getirip system out println şöyle sout sınavı geçemediniz diyecek. Allah bize yaşatmasın. Şu şekilde yazdıracaktır. Bu arada bu şu kötü durdu gözüme. Sonra şurada getirip tabii ki yine biz bir input close diyelim, scanner'ımızı kapatalım. Bakalım çalışacak mı?
Notu girin. Mesela 45 girersek geçemediniz diyecek. 55 girersek geçtiniz diyecek. Aynen bu şekilde. Aynen, bu da bu şekildeydi. Bunu daha karmaşıklaştırabilirsiniz. Bu sizin elinizdeki bir şey. Boolean diye bizim bir şeyimiz var. Operatörümüz var. Onu kullanarak true false diye tanımlayıp sonra aşağıda onu tekrardan if'in içinde kullanmak isterseniz o da sizin tercihiniz tabii ki. Ben en basit şekilde yaptım. Sonra onlara da zaman gelir diye umuyorum. Şimdi 5. ve son algoritmamıza geçelim.